Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Dilovan Yıldırım. Beni birçoğunuz Instagram'dan Yıldırım Kırtasiye bin dokuz yüz altmış sekizden, bir bölümünüz işte Diloş TikTok hesabından tanıyor olabilirsiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni kanal desteklerseniz, videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bugün sizlerle sekiz adımda Instagram'da nasıl başarılı satış e, ciroları yapılabilir bundan bahsedeceğiz. sekiz adımda derledim. Haydi geçelim videoya. sekiz adımda Instagram'da nasıl başarılı satış yaparız arkadaşlar? Birinci adım kesinlikle ve kesinlikle ürün gamınızı iyi belirleyin. Yani ürün gamım ne? Ben neyden hoşlanıyorum? Neyi satmak istiyorum? Ne beni yormaz ve ben ne konusunda, hangi konuda bilgiliyim? Bilgime güveniyorum ve araştırmayı seviyorum deyin. Ve ürün gamınızı doğru belirleyin. İkinci kural kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar yasal bir satış siteniz olması gerekiyor. Siz müşterilerinize faturalı bir şekilde yollamalısınız. Bu sebeple kesinlikle en yakın muhasebeciye uğrayın ve kendinize bir şahıs şirketi kurun. Faturalarınızı kesin. Üçüncü konumuz şu. Ürünlerinizi hangi hedef kitleye vermek istiyorsunuz? Yani ben herkese satabileceğim ucuz ürünler mi satmak istiyorum? Yoksa ben hayır sadece belli bir kesime kaliteli ürünler mi satmak istiyorum? Hedef kitleniz kim? Hedef kitleniz de sizin gibi olmalı. Yani siz bir ürünü alırken eğer ki ya ben bunu almam dediğiniz ürünü hedef kitlenize satamazsınız. Yani ben buna para vermem ya dediğiniz hiçbir ürünü satamazsınız. Kesinlikle her ürününüzün ilk kullanıcısı siz olmalısınız ve siz o hedef kitleden olmanız gerekiyor. Çünkü sizi takip eden insanlar da o hedef kitlesinin içerisinde olan insanlar olacak. Dördüncü konumuz arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızı kuruyoruz. Sosyal medya hesaplarında ya ben TikTok'u çok cringe buluyorum, ya ben işte YouTube'dan anlamıyorum, ya ben e, Snapchat kullanamıyorum demiyorsunuz. Bütün sosyal medya hesaplarınızı kuruyorsunuz. Hatta bunu nasıl yönetebileceğinizle ilgili belki ileride bir video çekebilirim. Yorumlarda belirtin lütfen. Ee, eğer ki bu videomda üç yüz beğeninin üzerinde olursa bununla ilgili bir video kesinlikle gelir. Ee, şöyle söyleyebilirim. Siz sosyal medya hesaplarınızı açarken tek bir mail üzerinden açın ve bütün sosyal medya hesaplarınızın hepsini açmalısınız. Çünkü neden? Ben o hataya düştüm. Siz düşmeyin. Bunu daha detaylı konuşuruz. Ama ben Facebook hesabı kullanamıyorum dedim. Açmadım ve şu an ben Instagram'da reklam veremiyorum. Kesinlikle bu hataya düşmeyin diye baştan sizleri uyarmak istiyorum arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tek bir mail adresi üzerinden bütün hesaplarınızı açmalısınız. Ee, bununla ilgili de hatta bana yardımcı olabilecek aranızdan birisi çıkarsa çok çok mutlu olurum. Ben bu sorunu çözemiyorum.
Beşinci
Adımımız şu arkadaşlar. İnsanlara ürünleri influence edin. Asla ve asla işte link kaydır, hadi al, hadi almalısın, bunu al falan diye da- dayatmalar yapmayın.
Sesinizle güven verin, kendinizi gösterin. İnsanlarla iletişiminizi koparmayın, mesajlarınıza dönün, yorumlara muhakkak dönün. Önemli adımlardan bir tanesi ve güvenilir bir satış sitesi açmanın yolunda kesinlikle insanlara vereceğiniz güvenden geçer. Yani ben kendimi gizleyeyim, hiç göstermeyeyim ama insanlar benden ürün alsın. Hayır. Sana nasıl güvensin? Sen ona sesinle, kendinle, bazen kişisel konularınla, bazen sohbet ettiğin, bazen e, onlarla iletişim halinde kalmak istediğini göstermen gerekiyor ve bundan da keyif alman gerekiyor bunu başarabilmek için. Eğer ki bundan keyif almayacaksan yol yakınken dön. Hiç başlama, hiç devam etme. Kesinlikle arkadaşlar konumuz şu. Pes etmiyoruz. Altıncı konu çok çok önemli. Ya ben satış yapamadım. Bugün cirom düşüktü. İşte bugün ben beceremedim. Bugün başaramadım. Olabilir. Hayatta her şeyi başarmak zorunda değiliz. İlk günden başaramazsınız. Pes etmezseniz ve devam ederseniz her zaman söylediğim gibi yine söylüyorum. Kader gayrete aşıktır. Siz gayret edin, her zaman çabalayın, her zaman çalışın, her zaman üretin. İlla ki onun karşılığını alacaksınız. Bunu unutmayın. Yani ben yapamadım, pes ettim diye bir şey kesinlikle yok arkadaşlar. Yedinci ve sekizinci konumuz kesinlikle şu. Bunların ikisi birbirine çok yakın. Kendini influencer sanan bot hesaplar, işte e, takipçi kitlesini bilmediğiniz hesaplar. Onun haricinde işte ya bu başarabilir mi, başaramaz mı, işte yapabilir mi, yapamaz mı diye bilmediğiniz hesaplar ve size ürünü, ya bana ürünü yolla tanıtmak istiyorum. Ürünlerini çok sevdim, lütfen sayfamda göstereyim. Ben eğer ki senin hesabını seviyorsam sana ulaşırım. Ama sen bana ulaşıyorsan sen ürün dileniyorsun. Ve senin dilendiğin ve tanıttığın sayfaları tamamıyla reklam, çekiliş, işte tamamıyla böyle e, bot bir şekilde büyümüş hesapların hiçbir influence etme etkisi yoktur. Yani siz o sayfalara reklam verdiğiniz zaman ürününüzü sadece çöp edersiniz. O hesapların hiçbirine ürününüzü vermeyin ama reklam verin arkadaşlar. Reklamlarınızı, kitlenizi vesaire siz seçiyorsunuz. Reklamdan asla kaçınmayın. Instagram reklamları, YouTube reklamları, işte e, Google reklamları vesaire bunların hepsini değerlendirin ve yapın. Umarım faydalı olmuştur. Kargo paketlemelerinizde tabii ki de el yazısı notları eklemeniz gerektiğini ve kargo paketlerinizi çok güzel bir şekilde yapmanız gerektiğinden bahsetmeyeceğim bile. O noktaya geldiğimiz zaman nasıl bir kargo süreci izlenir diye bir video daha gelebilir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi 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 bakın efendim.
Öyle büyük değil, üstü dağılmış.
Islak sadece azıcık.
Üstü
<laughs> İkişer doz. <laughs>
yazın.